Gardırobundaki giyimler bir tüccara sermaye olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi arkadaşlar? Ebu Bekir Efendimiz gömleğini yıkadı, öbür gömlek olmadığı için hasıra yatmadı mı? Al Peygamberin Resulü'nün halifesi. Kim sever bu dini? Bırakın dedikoduyu. Allah bize şuur vere. Gömlek kuruyuncaya kadar hasırla. Efendim o zaman o zamandı. Öyle mi? O zaman imkan yoktu. Ya öyle mi? Yani Halife-i Resul bir ikinci gömleği alamaya bulamadı. Öyle mi? Ya sen suizan adamısın ya. Ebu Bekir'e suizan yapıyorsun sen ya. Peki o zaman iktisadi hayat öyleydi de ben bundan 15 gün önce bir adamı televizyonda keşke bilseydim de söyleseydim. Yaşlı bir adam aynen şöyle konuştu arkadaşlar. Türkiye'nin bir senelik vergi tahsilatının yarısı bankalara faize para koyanların faizini ödemiyormuş. Anladınız mı arkadaşlar? Faizini, yani ana parayı değil. Birisi konuştu. Keşke bilseydim. Ben hepsini de dinlerim öyle yıldızlarda yaşamıyoruz. Her şeyi dinleyeceğiz. Efendim benim öyle şeyler aklım vermez. Neye aklın gelir senin? Müslümanın her şeyi aklı verecek. Müslüman rüzgar nasıl esiyor bilecek. Öyle mi arkadaşlar? Evet. Şöyle değirmi bir şekilde örtün de her tarafın kapanır dedi. Yani namahremlere karşı. Yok bu defile, yok o defile, yok Avrupa modası, yok Asya modası, öyle mi? 60 milyonlara anadan uyuran kadınları her gün pazarlıyorlar mı? La sizin mebuslarınız nerede? Neye seçtiniz o adamları siz? Öyle seçip de kenara geleceksiniz, öyle mi? Hacı Bayram Camisi'ni falan dolduruverince hop cennet! İnşallah dediğiniz gibi olur. Ama diyeceksiniz ki lan Rıza Çöllü, Hacı Bayram'daki adamlara, ben Hacı Bayram'dakilere derdimi döküyorum, arıza budur. 65 milyon suçludur. Hesaba tabi olacak. Öyle mi? Mevla bu fitneden, bu afetten alem İslam'ı korusun, muhafaza buyursun.
İnnallâhe muhakkak Allah yuhibbut tevvâbîn, yanlıştan hemen dönüverenleri affeder ve sever. Ve yuhibbul mutatahhirin, temizlikte titizlik gösterenleri de. Bu halde setr-i avretten tesettür eftaldir, değil mi? Nedir tesettür? Öyle bir giyimde ki Müslüman kadını yaşlı mıdır, ihtiyar mıdır, bacağı nasıldır, baldırı nasıldır belli değil. İşte buna tesettür derler. Anladınız mı arkadaşlar? Cenab-ı Hak Allah'ımıza hamdolsun bu 20. asırın sel halindeki böyle silip süpüren selle karşı genç bir nesil yetişiyor, görüyorsunuz. 20 yaşında tesettüre bürünmüş hanımefendiler var. Onlar fatihler doğuracak inşallah. Onlar geleceğin sigortası olacak inşallah. Bundan 100 sene evvel hanımefendi tesettüre riayet edermiş. Zaten taşlarlardı o zaman. Gelsin de bugün kapalı. Ben inanıyorum ki bu fitnenin, bu facianın, bu selin devletin kanallarıyla, gazeteleriyle, televizyonlarıyla göklere çıkan fuhşu teşvik etmenin karşısında ben Müslümanım, böyle yaşayacağım diyen hanım kızlarımızla Allah meleklerine övünse gerektir inşallah. Hanım gelinlerimizle. Allah adetlerini çoğaltsın inşallah. Evet. Bir dostumuz, hacı dostumuz, bugün böyle başladık, böyle gitsin bakalım. Dükkanına girdik, oğlu var, kendisi hacı efendi, iyi bir insan. Oğlu da işte babanın oğlu, iyi. Gelin çırılçıplak. Hacı efendi ehli hayır da yani Anadolu. Ulu orta kınamıyorum. Evladı doğurursun da gönlünü doğuramazsın. Evlat iptilası ciddi bir iptiladır. Kolay sanmayın. Kimseyi kınamıyoruz da. Kınamak tehlikeli şey, başımıza verir Allah. Allah korusun. Tabii babanın samimiyetine, oğlanın da birden ürkmeyeceğine kavga çıkarırsa bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Biraz cesaret aldım. Dedim ki hanım kızım dedim. Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenu, ey inananlar diyor. Şunu yapmayın, şunu yap. Evvela iman ehli diye taltif ediyor. Sonradan da emri, öyle mi? El evvela hanım kızım dedim. Cenab-ı Hak seni güzel yaratmış. Özene bözene yaratmış. Şu da senin efendin.
Şu da senin efendin. Bu efendin giyimini sokaktaki hanımlara beğenmek için hazırlıyor. Gücünü, erkekliğini hanımlar beni beğensin, onların gönlüne, kafasına gireyim diye böyle bir hevese, sevdaya kapılsa, hanımlara şirin görünme gayretine girse, senin hoşuna gider mi dedim. Yo gitmez dedi hoca ben dedi, hocam dedi, arayı bozarız dedi. Anladınız değil mi? Sana ne oluyor dedi. Sana ne oluyor? Ne değil mi arkadaşlar? Mevlamız ben hanımlara hürriyet vereceğiz diyorlar. Devlet öyle söylüyor. Herkes öyle söylüyor. Ben Müslümanım diyen bu adama soralım. Allah kadını övey olarak yarattı. Çamurdan yarattı. Beğenmedi. Öyle mi? Ona da sen kölesin dedi. Böyle Allah'a inanç olur mu ya? Yaratan o. Beğenen o, öyle mi? Hanımın hakkını yiyen de o. Hakkı yiyen Allah olur mu? Ya adam imanı sarsılıyor da haberi yok. Allah kadınların hakkını gasp etmiş de verecekmiş. Evet, plajlara gönderiyorsun. Ondan sonra anadan uyulan soyuyorsun. İffetini veriyorsun. Namusunu veriyorsun. Şerefini veriyorsun. Cenab-ı Hak bu yaldızlı, gayeli, maksatlı, çirkin, sahte, münafıkça sözlerden Allah Müslümanları muhafaza buyursun. He. Buna ne derler biliyor musun İslam'da? Takiyye derler buna. Ne derler İslam'da? Ne derler? Dışından Müslüman görünür, içinden kıpkızıl gavurdur. Anlıyor musun? Gavurluğunu yaldızlı laflarla gizler. Anlıyor musun? Buna takiyye derler. Ben ne tesettüre, ne dine, ne imana inanmıyorum. Lan bırak gavurun ol, peki defol şuradan git diyecekler. Onun için işte kitabım Kur'an'dır, kıblem. Palavralarla Müslümanı uyutmaya çalışır. Buna takiyye derler. Anladınız değil mi? Dışından başka, içinden başka. Evet. Allah yaldızlı laflardan hepimizi muhafaza buyursun. Sevgili kardeşlerim, mevsim yazdır. İmam-ı Malik Hazretlerine göre Cuma gün gusletmek vaciptir. Nedir?
Neye vaciptir? Cuma gün Müslümanlar bir araya geliyor. Tertemiz olacak. Ter kokusu olmayacak. Yani cemaat, bizim mezhebimize göre de sünnettir. Ben bazı Allah dostları tanırım. Öleni öldü, kalanı kaldı. Cuma günü gusülsüz cuma namazına gitmez. Ama kış, ama yaz. Sünnet budur. Şimdi mevsimin yaz olması nedeniyle sıcaklarda ter de olur, o da olur, bu da olur, şu da olur. Dikmen'den, efendim Yeni Mahalle'den, Keçiören'den dolmuşa binip Ulus'ta inip camiye gelen kardeşimiz de var. İnşaatta çalışıp kan ter içinde camiye gelen kardeşimiz de var, değil mi? O çalışmak zorundadır. Çalışmak saadettir. Çalışmak ibadettir. Namazı kılarsın, başlar biter. Oruç senede bir defa gelir. Zekat senede bir defa gelir, o da zengine uğrar. Hac ömründe bir defa gelir, o da zengine uğrar. Halal kazanç daimi farz. Daimi farz. Ya Resulallah, sabahın erken saatinde aslan yapılı bu adam tarlasına koşacağı yere camide otursa da Allah dese daha iyi değil mi? Sahabe büyük adamdır ama peygamber deyince akan sular durur. Eğer bu aslan yapılı adam ihtiyarı anne ve babasını geçindirmek için gitmişse fehuve fî sebilillah, Allah yolunda gidendir. Bu genç aslan yapılı işine hevesle giden aile efradını halal rızık kazanmak için gidiyorsa fehuve fî sebilillah. Bu aslan yapılı işine koşan halal para kazanıp fukaranın yüzünü güldürmek için koşuyorsa fehuve fî sebilillah. Kazanayım da karı oynatayım, sünnet düğününde 50 kasa içki içeyim, o da şeytan yolundadır. Anladınız değil mi? İslam'da çalışmak daimi ibadettir. Halal kazanmak hiçbir zaman düşmeyen bir ibadet. Cenab-ı Hak halal rızıkla merzuk eylesin cümlemizi. Değerli kardeşlerim, İslam dininde temizlik fazilet değildir, farz. Bir insan cünüp olursa yıkanması farz mıdır? Farz. Bir insanın elbisesinde necaset olursa onu yıkamak farz mıdır? Farz. Bir insanın namaz kılacağı yerde necaset varsa onu temizlemek nedir? Farzdır. Bedeninde, elbisesinde, namaz kılacağı yerde kirpas olmuş. Farz. Yani ihtiyari değildir, ıstıraridir.
Şimdi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir iki hadis-i şerifini geçen okuyacaktık. Vakit doldu, okuyamadık. Benim diyor ümmetimin hayırlı amellerinin mükafatı bana arz edildi. Bunların içinde beni en fazla bahtiyar eden mescitteki kir pası tozu çıkaran kişi. Gördünüz ki bir saman çöpü var, cebinize koyacak. Öyle mi? Gördünüz ki bir ip parçası cebinize koyacak. Müezzin, kayyim, camiyi pırıl pırıl tutacak, siz de kirliye bu yok. Siz de temiz gireceksiniz. Camiye gireceğiniz zaman tefakkadû ni'âlekum, ayakkabılarınızı kontrol edin diyor. Ayakkabının ucundan tutar kış günü, altından boyuna su akar değil mi? O da nereden çıktı? 100 numaradan çıktı, öyle mi? 100 numarada temiz su olur mu arkadaşlar? O da halıya olmaz. Ayakkabılarınızı kontrol edin diyor. Hangi manada? Her manada. Ayakkabı kontrol edilir, çorap ihmal edilir mi? Çorap da kontrol edilir. Mesela şu kenarda bir inşaatta kardeşimiz vardır. Çalışmak zorundadır. Onu inşaattaki amele diye isimlendirdiğimiz kardeşi öğlen namazına gelmek için banyo yap diyemezsin. Öyle demek kolay değil. Sen aleme bunları söylersin, oraya götürsek sen yüzünü yıkamayı bile vazgeçersin. Öyle kolay değil işte çalışmak. O halde o kardeşimizin kiri olur, pası olabilir, ayağı terleyebilir, çorabı da kokabilir. Öyle mi? O zaman ne yapacak? Bak şadrevanla. Gidecek, takınyaları giyecek, çoraplarını ayakkabısının içine koyacak, tertemiz ayaklarını yıkayacak, camiye gelecek. Efendim çıplak ayakla namaz kılınır mı, kılınmaz mekruhmuş. Ya kokmuş çorapla mı kılsın? Bırakın bunları, kafanızı işledin.